Selam millet, 14.17 yaması ile birlikte Yüce Kral kostümleri geri dönüyor. Kostüm alacak yeni şampiyonlarımız yok. Bunun yerine Yüce Kral Garen ve Yüce Kral Darius kostümleri için ihtişamlı varyant olarak adlandırdığımız kostümler gelecek. İhtişamlı varyantlar için kısa bir özet geçersek, son çıkan Anima Team etkinliğinde gelen Amiral Savaş Tavşanı Miss Fortune kostümü gibi kapsül ile elde edilen kostümlere ihtişamlı varyant denir. Kostümlerin resmi adları ve ortak yükleme görseli ise Kutlu Yüce Kral Darius ve 70 Yüce Kral Garen. Kostümlerin çerçeveleri ise Kutlu Yüce Kral Darius ve 70 Yüce Kral Garen. Kapsülün içerisinden 3 rastgele kostüm kristali çıkması garanti. Ayrıca tut çek çantası veya %1 şans ile ihtişamlı varyant olan Yüce Kral kostümü, çerçevesi ve simgesi de çıkabilir. Animatimi 2024 kapsülündeki gibi kapsül dönüm noktaları mevcut. Ekranda gördüğünüz bütün kapsül yolu ödülleri. Diğer etkinlik ögeleri ise verebileceğim son bilgi ise etkinliğin ne zaman başlayıp biteceği. Yüce Kral 2024 etkinliği 28 Ağustos'ta başlayacak. 23 Eylül'de bitecek. Bütün içerikler bu şekildeydi. Daha fazla bilgilendirme için Discord sunucumuza gelebilirsiniz.